Herhangi bir hafta niyet alabilirsiniz. Biliyorsunuz ki zamansız zamandan sesleniyorum sizlere. Bu önemli olacaktır arkadaşlar. Önce aktif enerjilere bakacağız. Sonra arka planda çalışan enerjilere bakacağız. Sonrasında da tarot açılımımızı gerçekleştireceğim bu hafta özelinde. Evet arkadaşlar. Şöyle desteleri toparlayalım ve yavaştan başlamak istiyorum. Şimdi bir dakika müsaade. Şu kapımı bir kapatayım. <laughs> Bunu da yapmak istemiyordum ama bir şekilde yapmak durumunda kalıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar. Evet, niyete dahil olabilmek için, enerjiyle uyumlanabilmek için alma verme dengesine dikkat etmeniz önemli olacaktır. Kanala abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Dilerseniz kişiye özel açılım satın almak isterseniz Shopier linkinden ulaşabilirsiniz. Canlı yayın açılımları yapıyordum ama ara verdim. Onlarda da talebiniz olursa canlı yayın açılımı talep edebilirsiniz. Yani satın alabilirsiniz aşağıdaki linkten. Sizin talebiniz olursa gelmeyi düşünüyorum. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bu arada dilerseniz tabii ki de süper teşekkürler butonundan kanala maddi katkıda bulunabilirsiniz. Desteğiniz önemli. Arkadaşlar burada çok çeşitli içerikler var. O açıdan bunları da hatırlatmak istiyorum. Kanala üye de olabilirsiniz. Mağaza alanından alışveriş de yapabilirsiniz. Evet, bunları da hatırlattıktan sonra kısaca fazla zamanımızı almadan aktif enerjilere bir odaklanmak istiyorum. Evet. Nasıl alsak? Evet. Kendi gelsin. Evet, aktif enerjileriniz neymiş bakalım bu hafta üzerinde sizler için. Geldi. Ters düz bakıyorum bunlara, o yüzden kendi gelmesi önemli. Evet, bu hafta nasıl bir enerjide olacaksınız? Ne tarz enerjiler var? Enteresan, kapalı geldi. Herhalde bir tane daha gelecek. Onu da alalım. İki tane geldi. Tamam. Evet, buradaki enerjileri yorumlayalım. Bayağı bir ters kartımız geldi. Evet, şimdi arkadaşlar bu hafta nasıl enerjiler var? Bir şeyi başarmak istiyorsanız o biraz ertelenecek olabilir. Onu söyleyeyim öncelikle. Bir yerden uzaklaşmak istiyorsunuz ama uzaklaşamadığınız ve bunu çok böyle bünyenizde hissedeceğiniz bir durum var arkadaşlar. Bir insan olabilir, bir yer olabilir, artık bilemiyorum. Uzaklaşmak istiyorsunuz ama kaldığınız yerde kala kalmış gibi. Burada da yine bahçe ve kapıda bir hayaliniz var uzaklaşmak ama konfor alanınızı tercih ediyor da olabilirsiniz. Yani bu bilinçli bir seçim de olabilir.
Evet, kaygı aktif çıkmış. Kaygı durumu yüksek olabilir. Enerjisel düzeyde arkadaşlar zaman zaman kaygınız artabilir bu hafta. Eli kolu bağlı enerjilerden bir arınmanız var. Bu güzel bir şey aslında. Ama bir bağımsızlık olsa bile, gelse bile size her ne konuyla ilgili bir bağımsız enerjilere kapılsanız da yine de burada konfor alanında kalma durumunuz görünüyor. Bir düşünen kadın sizi artık düşünmeye son vermiş olabilir ya da arkadaşlar siz birilerini düşünmeye son verecek olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Evet, enerjiler enteresan çıktı. Yani arkadaşlar şimdi 6. çakranız burada aktif gibi görünüyor. Bu güzel bir şey. Evrensel kanalda net bir şekilde alıyorsunuz. Yani şuradaki enerjilerde ben şöyle bir şey hissettim. Sanki siz bir adım atmak istiyorsunuz, bir değişiklik yapmak istiyorsunuz ama koşullar sanki şu an en azından bu hafta üzerinde el vermiyor gibi olabilir. Yani burada zafer durumu varsa, bir kazancınız varsa, kazanç elde edecekseniz henüz zamanı değildir. Böyle düşünmelisiniz bu anlattıklarımı. Ve mesela uzaklaşmanız gerekecek. Evet, böyle aktif enerjiler de var ama bir süre burada daha kalmanız gerekiyor olabilir. Yani her işte bir hayır vardır derler ya, işte sizin de buna böyle bakmanız lazım. Yoksa sizin bağlılıklarınız, bağımlılıklarınızdan kurtulduğunuzu biz zaten burada görüyoruz. Siz burada evrensel kanallığa, işte ruhsal gücünüze güvenmelisiniz. Zaten aktif bir kanallık aldığınızı da biz burada görüyoruz. Aktif bir şekilde çalışıyor. Şu anda da bir kanallık alıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Fazla düşünmeye son vermiş olabilirsiniz ya da sizi düşünen birisi artık düşünmekten vazgeçmiş olabilir ya da düşünmemeyi seçmiş de olabilir. Şimdi bunu da söylemek durumundayım. Evet. Enerjiler böyle. Bana zaten bu enerjiler şu anki durumunuz gibi geldi. Yani zaten aktif enerjilere bakıyoruz. Şu anki mevcudiyetiniz böyle olabilir. Kaldığınız yerde kala kalmış olabilirsiniz. Eli kolu bağlı enerjilerden kurtulmak istiyor olabilirsiniz. Zaten kurtulmuş da olabilirsiniz. Sizi sıkan, daraltan, yani o cesaret size gelmiş olabilir. Tutsak kaldığınız bir yer varsa. Birinin mesela bir kadını çok fazla düşünüyorsanız onu düşünmekten vazgeçmiş olabilirsiniz. Ya da bu kadının sizi düşünmediğini fark etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Sizin onu düşünmenize rağmen. Evet, kaygılandığınız durumlar var. Endişeleniyorsunuz. Zafer kazanamadım, başarısız oldum diye de düşünüyor olabilirsiniz. Bunlar sizin aktif enerjileriniz gibi görünüyor. Evet, bu haftanın geneline yayacak bir enerji değil. Şu anki enerjileriniz, onu unutmayın lütfen. Benim enerjim böyle değil diyorsanız da arkadaşlar uyumlanamamış olabilirsiniz. Şu an doğru zaman olmayabilir. O yüzden de ne yapıyorsunuz? İzlemeden geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar aktif olan arka planda çalışan enerjilerinize bakacağım. Bu önemli olacak. Sizin haberiniz yok ama arka planda çalışıyor. Bakalım neyin etkisindesiniz? Hala da olabilir. Yaklaşmakta olan bir enerji de olabilir. Kendi gelsin istiyorum. Evet, bu az önce de göründü. Affetmek ya da affedilmek istemek.
enerjiniz var. Evet, iki tane daha geldi. Sabır ve tutsaklık. Zaten tutsak enerjilerinizi biz şeyde de görmüştük. Nerede görmüştük? Aktif enerji açılımında gördük. Evet, başka ne var? Yargılama var, tutsaklık var. Evet, zaten böyle bir sürecin olduğunu biz güncel enerjilerinizde gördük. Yani sadece arka planda değil, güncel aktifte de bu tarz tutsaklık enerjileri, yargılama, mahkemeye, kendi içinde mahkemeye, böyle mahkeme nasıl desem, ay söyleyemedim de. Kendi içinizde bir mahkeme kurup o durumu değerlendirme gibi durumlarınız aktifte de çıktı, pasifte de çıktı. Şu anda pasif enerjilerde de, yani arka planda çalışan enerjilerde de biz bunu görebiliyoruz. Bir şeylere uzun zamandır sabrediyor olabilirsiniz. Sabretmeniz de gerekiyor olabilir zaten. Burada affedilmek istediğiniz bir durum var ya da affetmek istediğiniz, bağışlanmak istediğiniz bir durumda olabilir arkadaşlar. Size burada bazı tavsiyeler vereceğim arka planda çalışan enerjilerinizle alakalı. Şimdi bir şeyleri sürekli kontrol etmeye çalışıyorsanız, kendiniz yönetmeye çalışıyorsanız biraz evrensel enerjiye teslim olmalısınız. Yani burada teslimiyet böyle olmalı. Kontrolü bırakın diyor. Kontrolü bırakın ve akışta kalın. Bu sizin için önemli olacak. Ayrıca burada mahkemede de almanız gereken mesaj şu. Herkesi kendine has zorluklarında ve yolunda olduğu gibi anlayabiliyorum, kabul edebiliyorum şeklinde bir bakış açınız olması lazım. Affetmekle alakalı da almanız gereken mesaj. Evet, içimde nasıl desem, içimdeki blokajlar, aşk, içimdeki bir takım blokajların aşk, sevgi enerjisini engellemesine izin vermiyorum şeklinde düşünmelisiniz. Sabretmekte de evet, her şeyin kutsal bir sırayla gerçekleştiğini, <sighs> divine timing denir. Muhteşem zamanlama gibi düşünün. Yani zamanı gelince olacağının farkındayım. Bilincinde olmanız önemli. Evet arkadaşlar, şimdi tarot açılımımıza geçeceğim. Bakın bu hafta sizi neler bekliyor. Neler olabilir? Bu daha çok yaklaşmakta olan haftalık enerji. Diğer enerjiler zaten bir tarafı arka planda çalışanlar, diğeri de zaten günceldeki enerjilerinizde. Evet, bu hafta neler olabilir sizinle ilgili hayatınızda, iş, sosyal, aşk, genel. Şöyle birazcık daha yaklaştırayım, siz tam görün. Evet arkadaşlar, şöyle birazcık daha yaklaştırıyorum.
Bu arada şeyi söyleyeyim. Kişi özel açılım satın almak istiyorsanız arkadaşlar, şu an zaten indirimde açılımlarım. Almak istiyorsanız telefon bilgilerinizi doğru girmeniz gerekmiyor. Bana gereken sadece isminiz, burcunuz, yükselen burcunuz, aşk açılımı yapacaksak aklınızdaki kişinin yükselen burcu, burcu ve sizin e-mail adresiniz. Ben telefonla iletişim kurmuyorum. E-mail adresinizi doğru girin yeterli. <sighs> Bakalım, bakalım, bakalım. Bu hafta neler olabilir? Evet. Aa, destenin altında aşağı kartı var. Bakın yani mevcut enerjilerinize ilaveten güzel gelişmeler olacak gibi görünüyor. Şimdi aşıklar kartıyla gerçekten de sevdiğiniz bir şeyde bir seçim yapmanız gerekecek olabilir. Zaten bu hafta üzerine yayılmış bir şey değil. Majör arkana kartları daha ilerleyen sürece de etki eder. O yüzden de bunu böyle düşünün lütfen. Şimdi o konuya tekrardan döneceğiz fakat buraya bir bakalım öncelikle. Güncel konulara bakalım. Ani bu hafta hareketlenmeler olabilir. Beklediğiniz birilerinden haberdar olabilirsiniz ya da haber gelebilir. Birileriyle görüşecek olabilirsiniz. İmparatoriçe olarak gördüğünüz bir insanla görüşecek olabilirsiniz. Arkadaşlar ya da sizi imparatoriçe konumuna taşıyacak önemli haberler alabilirsiniz. Etkileşimler, iletişimler alabilirsiniz. Size değer veren insanlar tarafından ya da iş ve sosyal hayatınızdaki insanlar tarafından bir takım önemli gelişmeler olabilir. Haberiniz olsun. Ya da aşk açılımınızda bir imparatordan bir haber alacak olabilirsiniz. Bu iyi konumda güzelliğine, lüksüne düşkün bir karakter. Kendi hayatında kendini tamamlamış ve bunun tadını çıkartan bir karakter olarak düşünebilirsiniz. Elinize bir miktar para geçecek gibi görünüyor. Burada biz bunu görüyoruz. Hareketlenme var gerçekten de enteresan. Yani bu hafta böyle nasıl desem hem coşkulu olacağınız hem enerjik olacağınız bir hafta hem de böyle para peşinde koşturacağınız bir hafta. Birileri size bir teklif de sunacak olabilir. Yani gel yemeğe gidelim, beraber vakit geçirelim, aşk açılımıysa işte aşk açılımı şeklinde dinliyorsanız işte burada hatta iki tane şövalyemiz var. Bu şövalyeler de bir tanesi ateş grubundan daha çok, diğeri daha toprak enerjilerinde size mail edecek olabilir. Onu da söylemeliyim. Ya da bir tanesi bir şaha kalkacak yani. İki tane adayınız varsa onlardan bir tanesi de. Bana ikisi gibi geldi ama bir tanesinde özellikle bir böyle etkileşim alabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ama bu iş ve sosyal hayatınızda hareketli olacağınız bir süreç, onu söyleyeyim. Yine bir miktar para peşinde koşacak olabilirsiniz ya da para geçecek olabilir elinize. Birileri size bir teklif sunacak olabilir ya da para getirecek olabilir. Artık bilemiyorum, bir kaynak, yani maddi bir kaynaktan söz ediyoruz. Uzun zamandır üzerinizde çalıştığınız bir konudan gelecek olabilir. Kendi içinde sorguladığınız bir süredir böyle bu işi yapsam mı yapmasam mı dediğiniz ya da devam etmeli miyim etmemeliyim diye sorguladığınız, doğru mu yapıyorum yanlış mı yapıyorum diye sorguladığınız bir konuyla alakalı olma ihtimali yüksek. Buradan alacağınız getirinin arkadaşlar kaynağı.
diyebiliriz. Evet, burada gerçekten bu hafta güzel gelişmeler olabilir. Burada sizin sorguladığınız bir durum var ve elinize bir bilgi geçecek gibi. Bu bilgi ne alakalı olabilir? İkilemde kaldığınız bir nokta. Mesela iki kişi arasında kalacak olabilirsiniz demiştim ya da iki durum arasında kalma potansiyeliniz var arkadaşlar. Yani bir şeyi böyle kararsızlık yaşadığınız bir konu varsa, burada gördüğünüz üzere kararsızlık yaşadığınız bir konu varsa orada bir açılma var. Orada bir açılma var. O konuyu hani sanki Pandora'nın kutusu kapalı da bu hafta böyle içinde açılacak da ve siz bir karara varacaksınız gibi görünüyor. Evet, şok edici gelişmeler sebebiyle de olabilir ya da zaten bunun etkisi devam ediyor gibi. Yani bir şey olmuş, bir açılma olmuş, bir konfor alanından uzaklaşma ya da bir girişim olmuş. Orada bir beklendiği gibi işlerin gitmemesi durumu var ya da bir ilişki de olabilir. Ya da bir şeyler ortaya çıkmış olabilir arkadaşlar. Siz de bunu değerlendireceksiniz. Bir de size şunu söyleyeceğim. Bu hafta önemli bir bilgi edinebilirsiniz. Yani şok edici de olma ihtimali var. Bana şey gibi geldi. Sanki bir şeylerin farkına varmışsınız, bir şeyleri öğrenmişsiniz de hala onun etkisindeymişsiniz gibi geldi ama bu haftada öğrenme potansiyeliniz olabilir. Burada arkadaşlar maddi açıdan güçlendiğinizi görüyoruz. Burada keyifler yerinde görünüyor bu hafta. Onu söyleyeyim. Bakın ekiyorsunuz, biçiyorsunuz, bereketiniz yerinde. Yüksellik enerjisi de var burada. Ve oradan böyle artık hasatları toplayacak olabilirsiniz. Ya da size şu şekilde de söyleyebilirim bu durumu. 7 ay 7 hafta kadar sabretmeniz gerekebilir. Sonrasında bir bereket enerjisi sizi bekliyordu diye. Burada üzümler vesaire böyle artık bunları ekmişsiniz de burada tadını çıkartıyorsunuz gibi bir hal var çünkü. O yüzden de ekstra bunu da söylemek istedim. Bu olay neymiş? Ha, iş yükü olabilir. Mesela iş yükünü hafifletecek bir haber alabilirsiniz, gelişme alabilirsiniz. Şu kişiyle de her kimse yoğun bir tatmin duygusu yaşama durumunuz var. Bu hafta arkadaşlar şuraya da bir tane alalım. Evet, sizi hayatınızda dengeye getirecek haberler alınabilir, gelişmeler, etkileşimler yaşanabilir. Onu da belirteyim arkadaşlar. Evet. Desteğin altına da aşıklar kartı. Neyi seviyorsanız onu yapın bu hafta. Bu önemli olacaktır. Aynı zamanda paylaşımcı ve temiz niyetlerle haftanıza başlamanız ve devam etmeniz önemli arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Önemli bir karar vermeniz gerekecek olabilir. Bu sizin sevdiğiniz neyse o yönde olmalı. Ya da çekildiğiniz, tutku duyduğunuz ne varsa o yönde olmalı. Bu da benden size bir tavsiye. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu hafta size bunları bekliyormuş arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup beğenirseniz sevinirim. Alma verme dengesine dikkat edelim. Yorum da yapabilirsiniz. Hatta haftayı geçirdikten sonra da, niyetlendiğiniz haftayı geçirdikten sonra da işte yorumlar yapabilirsiniz. Sonuçta gelecek enerjilere baktık şu bölümde en azından.
Yani uyumlandım yazmanız şu aşamada ne kadar doğru bilmiyorum. Yaşadıktan sonra yazarsınız. O açıdan söylüyorum. Yine de tercih sizin. Yorumlarınız, etkileşimleriniz önemli arkadaşlar. Dilerseniz teşekkürler butonundan maddi destekte de bulunabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.